Fatma Şahin Başkanımız Allah razı olsun. Bebeğime hediye göndermiş. Çok teşekkür ederim kendisine. Allah razı olsun bizleri yalnız.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde sürdürdüğü Hoş Geldin Minik Hemşerim projesiyle on beş bin bebeğe yeni doğan kiti hediye etti. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla anne adaylarına hamilelik sürecinden başlayarak destek olmaya başlıyor. Anneye Süt Bebeğe Can projesiyle sağlıklı bir gebelik süreci geçirmesi adına anne adaylarına süt dağıtımı yapan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, doğum sonrası ise içinde bebeğin ilk ihtiyaçlarını karşılayacak olan gereçlerin bulunduğu yeni doğan setlerini annelerine ulaştırıyor. Yeni doğan kitleriyle ailelerin doğum heyecanına ortak olan Büyükşehir, bebeklerin anne karnından başlayarak ihtiyaçlarına destek olmaya başlıyor. Yeni doğan on beş bin bebeğe ulaşan Büyükşehir, vatandaş memnuniyetiyle Hoş Geldin Minik Hemşerim projesini devam ettiriyor. Proje kapsamında hediye edilen kitlerin içerisinde zıbın takımı, bebek battaniyesi, çocuk bezi, çanta, ıslak havlu ve termometre gibi annenin ve bebeğin ihtiyaç duyabileceği temel ürünler bulunuyor.